Evet arkadaşlar, 13. bölüme girdik. Şükür 13. saatteyiz. Yani dün akşamki kurduğumuz pazardan bir şey satamadık. Yani görev itemleri satmak, materyalleri satmak pek de karlı bir şey değilmiş gibime geliyor ama bakalım. Satarsak iyidir yani. Zarar etmiş olmayız. Hadi geçelim bölüme. Evet arkadaşlar, bölüme geçmeden önce bir adet MS'miz var. Şu MS'den de kurtulalım. Gireceğim, bütün dropları keseceğim. Partide olduğumuz için MS'ye girmiyormuş. Partiden çıktım, bir denedim ve girdi. Geldik. Mobları keseceğim. Her şey var değil mi üzerimde? Aynen var. Mobları keseceğim. En son şeyi keserken, boss'u keserken size görüntü vereceğim. Boss'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boss'u kesiyoruz. Ya boss'umuzu da kestik. Bir adet oldumuzu aldık. Mükemmel. Bunun en kötüsü Glacier Lighting. Old Int Priest kullanabilir bunu. Int Priest. Int Mage de kullanabilir. Güzel. Hadi dışarıda gidelim. Savage farmımızı yapalım. Evet arkadaşlar, slota geldik. Geniyeyi başlattık. Bu karakteri de oturtturduk. Bir saat sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. 13. saatin sonuna geldik. 5. gün 13. saat. Elementer Scroll 4 adet, Love Game 10 adet, Pot 39 adet, Love Game 2 adet, 100 adet, 1 adet. Totalde 738K nakit atmış. Bu da güzel. Şimdi biraz gidelim nakit farmlayalım. Nakite ihtiyacımız var. Pazardan uğraşmaktansa nakit farmlamak daha mantıklı. Şöyle geldiği zaman abi şuraya baksana. Bütün her şey burada yatıyor. Bunlar para. Baksana, az bir para değil burası. Bu arada geçen bölümden aldıklarımızı sattık. Şeyleri falan, bu Upgrade School'ları sattım. 860 adet pot sattım. Güzeldi yani. Nakit nakittir. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. 14. saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gidelim biraz da nakit farmlayalım ki seriye değişiklikler de falan da katılsın. Görüşmek üzere.